Merhaba arkadaşlar, ben Sudem. Bugün video çekiyorum. Wolfteam videosu. Tabii açabilirsem. Başladım. Yiyeyim.
Adam videoda yiyor ya. Oğlum manyak mısın?
<laughs> Ya ama ne?
Bunu mu taktın?
Aman boşver. Ama nereden enerji alacağım pardon da. Bana dalıyor lan. Hepsi. O neydi, gördün mü?
Hey.
Yok. <laughs> Var mı? Yok yok. Çek beni içine. Çek. Bunu çek. Şura. İşte bu kadar. Var mı? Yok. Abi şuraya çıkamıyorum ya. Siz kimin basesinde atar yapıyorsunuz lan? Ha? Kimin basesinde atar yapıyorsunuz lan? Mal lan bu tıfıl. Vallahi mal. Zaten iyi gidiyorum ha. İlk defa kurtla bu kadar iyi oynuyorum. O neydi lan? Dalın koçlar. Dalın süper koçlar. Lan yürü git. Tıfıl reis lan alıyor.
Oha!
Hile var hile. <laughs>
Abi öküz müsün?
Ne yapıyorsun? Enerjiyi nereden alacağım? <laughs>
Sen her videoda yemek yersen dünyayı yersin.
Abartma abartma. Bu ya?
Bakayım lan. Olay oluyor orada. Şuradan çıkak. Oo! Burada birileri coşuyor. Birisinde takla var, hadi neyse. Bu kim lan? O da onu aldı. Abi son dakikada bırakıyor ya, gıcık oluyorum şu harekette. Abi. Abi. Aa, olamaz. Mal. Mal yere git. Yeter lan artık. Öküz. Siktir git. Göt olursun böyle. Kim aldı onu be?
Sen.
Tamam sıçtık. Bana yürüyecek o şimdi. Ne oluyor lan? <laughs> Tövbe yarabbim ya. Yanlış anlayacaklar ona göre. Uçtu. Uzaya uçtu. Bana da uçtu. Sen kaşınıyorsun mu lan? Bir koydu. Öbür dünyada buldum kendimi. Ya iyi oynuyorum kanka. 7 adam <clears throat> öldürmüşüm, 4 kere de ölmüşüm. İyi bence.
Kötü, çok kötü. Oha, iç savaş çıkmış orada.
Vallahi hiç sorma kanka ya.
Hiçbirini de sen alamadın biliyor musun?
Biliyorum. Haberin var mı? Haberin var mı? Yardım ettin, haberin var mı? Yardım ettin, haberin var mı? Sıkıştım lan! <laughs> Yardım etsenize. O tövbe ya. Abi bir bu var bizde de ha. Adam gibi olan.
Bir de rebort karakter var.
Bakayım.
Muhteşem bir atlayış. Öleceğim kanka, oraya niye gittin?
Aman ölsem ne yazar? 9 adam almışım abi bak.
Muhteşem bir atlayış.
Kim yeniyor şu an? Ha?
Sen.
Sen değil biz.
Yok, aynı takım şu an.
Uçtum lan. Uçtum lan. Hepsi mal oldu daha demin ha.
Kameraya.
Ya Allah'ım, bir akıllı yok mu ya Rabbim?
Kaç dakika oldu video?
Ha, bir de o vardı değil mi?
Baksana bir.
Bakacağım arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Şuraya bir zıplasaydım iyi olacaktı. Bir dakika.
Oldu.
7 dakikada mı bitireyim, hemen bitirsem mi?
Bitir bence.
Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Yeni videomda <laughs> tekrar birlikte oluruz.